Haberin merkezi, yeni yılınız kutlu olsun. Haber bültenimizi bugün gerçekten çok acı bir haber ile açmaktayım. Noel Baba öldü. Noel iptal. Ve bu gözümdeki üç D sinema gözlüğü değil. Benimle dalga geçmeyin. Ho ho ho! Noel iptal falan değil. <laughs> O ses neydi lan? <laughs> Benden kurtulabileceğini mi sandın? Hayır. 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 Olamaz. Hayır. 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 Ho ho ho. Yeni yılınız mübarek olsun. Bak kahretsin, yine yanlış söyledim ya. Bu sefer inanıyorum. Seneye olacak. iki bin yirmi dört yılının yılbaşında doğru söyleyeceğim. İnanıyorum. Yine her sene olduğu gibi. Gerçi bu daha bir senelik bir gelenek ama devam edecek. Her sene olduğu gibi diyorum. Öyle olacak. Öyle olacak. Zoruna mı içiyorduk yani benim indie korku oyunları indirdiğim yerdeki bütün yılbaşı korku oyunlarını tek videoda oynayacağım. Akıl sağlığım kaybolacak. Ama buna değer dostum. Anlıyor musun? Bugün bu efsanevi seriye, bu sefer gerçekten efsanevi bir seri. Lafın gelişi değil. Senede bir geliyor. Bu seriye özel harika bir intro buldum. Salıncakta sallanan tuvalet. Ciddiyim. Ha, şaka yapmıyorum. Şu an, şu an geliyor yolda demiştim. İlk oyunumuz Frosty the Snowhitman. Yani kardan hitman, kardan katil, kardan suikastçı, kardan işte kardan bir şey. Ama kardan katil daha uyumlu oldu. Bu lavuk kardan katil büyük ihtimalle beni durdurmaya çalışacak. Ve adam beş saniyelik bir beat yapıp bunu loop'a sokmuş. Başa sarıp duruyor şarkı. Ailem yılbaşı yemeğine saatler önce gelmiş olması lazımdı. Gidip bakmalıyım neden bu kadar uzun sürüyor gelmeleri. Yani nedeni bir tık belli gibi. Sizin yılbaşı yemeğiniz üç tane mum mu abi? Yılbaşında bunu mu yiyorsunuz? Abi bu kapı açılacak gibi durmuyor ama ne yapacağız o işi? Yazıda gitme. Ben ne yapacağım şu an? Buna bakışmam mı gerekiyor? Hiçbir işe yaramadı. Ha tamam, bunu okuyacağım önce. Frosty'nin efsanesi. Dışarı dışarıdan bağlantısı kesilmiş bir kasaba. Aa, okumayacağım bunu, çok uzun. Daha sekiz tane oyun oynayacağım. Ha, bunu takmam gerekiyor önce. Hayır. Ben ne yapmam gerekiyor abi şu an ben anlamadım. Tamam, bunu okuyorum. Kapı neden açılmıyor? Kapı... What the fuck? Şu kardan adamı az önce karşısından görüyordum. Dışarı çıktım, arkasındayım ve... Çok garip. Abi ailemi gördün mü? Tamam. Özür dilerim. Merhaba. Buraya giremiyorum. Gerçekten yani nerede ailemi bulmayı planlıyorum ben şu an? Bu kadar karın ortasında.
Her yerde karı var. <laughs> Anne! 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 Abi bu karı nerede ya? Anladın? Kar. Abi umarım bana Yeti saldırmaz.
Umarım da lan am diyorum. Sen kendini entelektüel mi sanıyorsun? Kafaya bak, bir koyacağım çaplı arkadaş.
Bu Türkçeyi ne ara söktün lan? Abi ben ne yapacağım? Yarım saattir dolanıyorum. Bu ne? Wow. Biri ölmüş. Oh my god. Bunu ne yap? Bunu kim yapmış? Diğerlerini bulmalıyım. Acaba kim yapmış? Buradaki kardan adam kaybolmuş. Tesadüfe bak. Ha bir tane daha. Bulunca ne oluyor? Yani mutlu mu oluyorum ben bunları bulunca? Tek kalan ben olamam. Sen mi yaptın? Doğru söyle. Lan, aa, bunun gözleri kırmızı değil, bu olamaz. Ha bir tane daha. Şimdi ne diyeceğim? Bu olamaz. Oh, oh my god. Oh my god. Arkamı döndüğüm zaman mı geliyor yoksa? Evet, gelmeye devam ediyor. Ben bunun yanına gidersem ne olur abi? Merhaba. Shut your bitch ass. Oh, kayboldu. Kayboldu. Woo! Daha fazla oynamayacağım. Daha fazla oynamayacağım. Daha fazla oynamayacağım. <laughs> Tamam, kötü bir başlangıç yaptık ama hepsinin kötü olacağı anlamına gelmiyor. Ne? İkinci oyunumuz Jolly Night ve ana menüde tıklayacak hiçbir yer yok. Sadece Noel Baba var. Tamam, tek yani ekrana tıklamam yetiyormuş. Oo. Bu sefer galiba bize güzel bir şey bekliyor.
Rise and shine.
God damn. God damn.
Get ready. It is time.
Abi Gunther kim ve ben neyin zamanı geldi ve ben niye harabede yaşıyorum ve
Press N to read your notes.
neye, <laughs> neye basarak notlarına bak diyor. Sen de <laughs> ne baktım? İlk defa bir oyun karakterinin bana bir tuşa basmamı söylediğini duyuyorum. Bire basarak Fireplace'i yak, ikiye basarak Garlands'ı yak, decorate. Yapmam gereken şeylerin listesiymiş. Ben de bire basarak falan sanıyorum. İlk önce şömineyi yakmam gerekiyor. Bunlar benim görevlerim. Sıra sıra dizmiş bunları bana. Kendisi burada oturuyor ama. Keyfi keka. Borderlands karakterine de benziyor biraz. Oyun bayağı güzel duruyor bu arada görüntüsel olarak. Ve ben bu evi daha önce gördüm. Tamam, çok konuşmayacağım. E abi ben, ben hiçbir şey göremiyorum. Tamam, sorun çözüldü. Şimdi daha büyük bir sorunumuz var. Bu sandalye neden kendi kendine sallanıyor? Ve bu, <laughs> bu kim? Ulan sandalyede biri oturuyor mu? Abi evin içinde biri yürüyor. Sandalyede biri sallanıyor. Yukarıda zombi var ve şöminenin başında Jerry var. Yoksa Tom muydu? Jerry olduğuna eminim. Nasıl yakıyoruz bunu abi? Mutlu musun? Üşümüş müydün? Ha? Oha ne diyor? Ha, ne diyorsun ya? Allah Allah, oyuna koydu karaktere bak. Bu hala burada mı? Evet, bu hala burada oturuyor. Ben bayağı sürreal bir evdeyim galiba ya. Evin içinde her telden adam var. Garlands'ın ne olduğunu bilmiyorum. Garlands ne oluyor abi? Söyler misin? Garlands ne demek? Ne oluyor ya? Hayır. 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 Her şeyi tamamladım ama bu kadarı çok fazla. Ben Garlands'ın ne demek olduğuna bakacağım. Çelenkleri yak ne demek oğlum? Çelenk evimi yakacağım ama. Çelenk demekmiş Garland. Sen ne ara oraya... Bir tane daha mı var senden? <laughs> Ne?
Anlamıyorum abi. Konuş, konuşmana gerekirse hiçbir şey anlamıyorum. İnmemem gereken bir yere inmedim değil mi? Galiba inmemem... Evet, kesinlikle inmemem gereken bir yere indim. Kesinlikle. Yüzde yüz katılıyorum artık. Bu da lan. Ha? Bunun... Ha, tepemden geliyor. Abi bu bir kere yanlış bir şey. Buraya asmışım bunları. Soğuk değil burası. Bunlar bozulur, tamam mı? Ama tek günde yiyecek kadar hayvan bir öküzsen o zaman bir şey diyemem. Ben çıkıyorum buradan. Ağacı süsle. Müzik tak ve plate. Plate ne lan? Hemen ağacı süslüyorum. Tam çenekler bunlar işte. Yani evin elektriği vardı aslında. Ben ışıkları açabiliyordum. Çok saçma. Ağacı süsle. De önce dekorasyonları bulmalıyım. Çabuk bana dekorasyonların yerini söyle. Hiç anlamıyorum. Bence bu odada süsler. Allah kahretsin. Abi yılbaşı süsleri nerede biliyor musun?
Do not fuck around.
Tamam abi. <laughs> Kızmana gerek yok. Artık geveleme de bana süslerin yerini söyle ya. Bunlar mı? Bu, bu müzik ne? Bu, bu, bu ışık ne? Ben şu an benim nereye görmem gerekiyor tam olarak? Ve tıklayabiliyorum. Ne aldım acaba? Bir şey aldım, inşallah süslerdir. Bu adam az önce burada değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abi lütfen süsleri almış olayım ya. Lütfen. Yani nereye geldim ben ha? Uh, tamam. Ne kaldı? Müzik koy, tamam. Yemin ediyorum tekmelemek istiyorum ya bunu. Müziği de mi ben bu? Ha, tamam, en azından dibindeymiş o. Bok gibi müzik abi, ne koydum? Ne yapıyorsun sen? Set plates ne demek ya? Allah Allah ya. Set plates, tabakları hazırla yani. Nereye hazırlayayım tabak? Nereye hazırlayayım tabakları? Oyun beni gerçekten sinirlerimi bozdu ya. Bu, bunu mu hazırlayacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Tamam, oldu mu? Mutlu musun? God damn. Tamam, bu da hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Kurban hazırla mı? Oh fuck. Kurban kim? Lütfen şunlardan biri olsun. Nereye gitti lan bunlar? <laughs> Hayır ya. <laughs> Ben ne oynuyorum abi şu an? Kurban, kurban kim? Boş kurban yeri diyor. Acaba aşağıdaki domuzları mı koyacağım? Yoksa o iki salağı mı koyacağım? Keşke bu iki salağı koysaydım. Abi kurbanlar olsa olsa Bodrum'da olur. Her şey Bodrum'dan çıktı. Allah'ın belası Bodrum'dan. Şunlardan iki tanesini kapıp getireyim işte. Olmaz mı? Olmazmış. Şunlar. Tamam, bunlarmış aynen. Abi. Yemin ederim peşimden koşma sesi geldi. Ben boş yere korkmam. <laughs> Bir de gitmiş ya. Bir de gitmiş ya. Geldim beyler, geldim. Alıyoruz kurbanları. Merry Christmas. Tamamdır be. Olmadı mı?
Ve hala bitmedi abi oyun. Children Brains mi? Merry Christmas diyor abi, yedinci görevi. Merry Christmas ne demek? Ha, sofraya koyacağım ve ziyafet mi çekeceğiz üçümüz, dördümüz? Yemek hazır beyler. Leziz gözüküyor. Hı hı. Ben bir gün indie korku oyunu oynarken beyin spazmı geçireceğim ve bütün I Q'mu kaybedeceğim. Zaten tek hane kaldı. Üçüncü oyunumuz Krampus of Kirkwall. Ses efektini duyuyor musun? Çok iyi. Bu oyun yanıp sönen ışıklar, yüksek sesler içerebilir. Bu oyun bir ayda yapıldı. Yani biraz bug'lar olabilir. Bu nasıl anomaly lan? Enter'a basarak başla. Oo. Wow. Gerçek görüntü müydü lan o yoksa? Galiba çok güzel bir oyun oynuyorum. Oğlum ben mi oynuyorum şu an? Ben oynuyorum şu an. Şu an yemin ederim ben hareket ediyorum. Ama yürüyemiyorum. Sadece kafamı çevirebiliyorum. Beğendiğim bir ağaç bulduğuna sevindim. Diyor. Ben demiyorum. Eve dikkatli git. Hava, hava iyiye gitmeyecek. Ve hatırla. Sen. Sen demedi aslında. Ben kafamdan uydurdum da cümleyi devam ettirmedi. Televizyonu açık tut. Ne alaka? Ne televizyonu? Ya ne oldu ya, Fortnite'a girdik. Ben galiba bu videodaki favori oyunum bu olacak gibi duruyor şu an. Güzel bir müzik, güzel bir görüntü ve güzel bir ev. Harika bir oyun. Bu ne? Neden oyuncağın üstünde kanlı el izi var? Ben direkt oyundaki gizemi buldum abi, oyun bitti. Kardan adamım da var. Gerçekten harika bir hayat yaşıyorum. Şimdi amacım ne benim? Bunu al. Bir de Noel kıyafetleri giymişim. Tamamen Noel kutluyorum ben şu an. Christmas Bubbles. Bubbles. Ha, renk seçiyorum. Şu daha güzel ya, ben bunu beğendim. on numara oldu. Bu bloktaki en iyi Noel ağacı bende. Ne oldu? Tamam, yapılacaklar listesinden bubble'ları buldum. Biri bitti. İkinci numara bu. Bunlar ne? Silah mı o? Öylesine mi açtım ben bu kutuyu? Ha, şu an bir şey buluyor. Tamam, bubbles'ları buldum. He. Üç tane bulacağım böyle. Tamam, bir de bu bitti. Başka yapılacaklar söyle. Place tinsel. Tinsel ne? Tinsel? What is tinsel? Oje mi? Nasıl? Ben buradan uzaklaşınca bu televizyona bir şeyler oluyor. Çok ilginç. Çok ilginç ve ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok ona karşı. Kırmızı ya. Kırmızı yakışır bu ağaca.
Allah kahretsin, çok hızlı bas. Ne düştü? Bir tanesi kırıldı Bubble Star'dan. Elimi, elimi mi kestim ben? Bak yine televizyonda bir şeyler oluyor. Tamam, attım çöpe. Ama televizyon kapandı. Tamam, kapanmamış. Ne oluyor? Noel Baba delirip milleti öldürmeye başlamadı değil mi? Lütfen öyle olmadı de. Evet. Dikkat kesildim. Kirkwall sakinlere bu, buna, bunlara uyun dedi. Bütün kapılarınızı ve pencerelerinizi kilitli tutun. Hiçbir şekilde kap- evden çıkmayın. Neden? Nedenini hiç söylemezler. Neden? Söylemez çünkü. Bugün Santa Claus'u yakalayacağım. Ne? Bu yıl başında herkese kanıtlayacağım dedi ve gerisini okuyamadım. Çok hızlı geçti. Ben niye bayıldım? What the fuck? Abi ben Santa Claus'u yakalayacağım. O beni yakalamayacak. Niye evime geldi bu benim? Tamamdır, kamera kaydını başlattım. Santa. Seni tüm dünyaya ifşa edeceğim. Abi ben şimdi Noel Baba'yı yakalarsam buna kim inanacak ki zaten? Bildiğin kostümlü dayının teki Noel Baba değil mi? Yani o kostümü giyebil- giyebilen binlerce kişi var. Ayak izleri burada bitiyor. Yukarıda olmalı. Benim avcılık şeyim bu kadar abi. Yoksa ya da zıplamış olmalı bu tarafa doğru. Evet. Hissedebiliyorum. Buradasın pislik. Şişko ayyaş. Ağacımı devirmiş. Hayvan ol hayvan. Neredesin? Seninle özel olarak görüşmem gereken bir şey var. Aaaa! Bu ne? Jeff the Killer bu. Az önce ne oldu abi? Ben az önce kimdim? Yan komşuma mı oldu? Yan komşumun başına mı geldi o benim? Büyük ihtimal öyle oldu. Çünkü benim evim değildi orası. He, çözüyorum. Bağlanmış bunlar. Tık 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 tık. Bunlar ne ki ben anlamadım. Ağaca takmalık bir şey mi yine? Işık herhalde. Tövbe estağfurullah. Yıldızı bul. Yıldızı ben görmüştüm şurada. Tepesine diktik mi ağacımız hazır. İnşallah hayvan ol hayvan Noel Baba gelip ağacımı devirmez. Rica ediyorum. Ya yeter ama ha. Sebebini de söylemiyor. Sadece kapıları kilitleyin deyip duruyor. Evet, dinliyorum. Evet. Evet. Biri ayın biri ve yirmi beşi arasında bu bunlara uyun diyor. Noel Baba kılığında kimseye yaklaşmayın. Ö, ö. Bu şartlar altında sadece Noel Baba kılığına girebilirsiniz diyor ve okuyamıyorum bile. Aşağıda şimdi söyleyeceğimiz şeylere uyun evinizin güvenli olması için dedi ve televizyon kapandı, elektrikler gitti. Abi şu an Noel Baba kılığında biri milleti öldürüyormuş. Ve benim evime geldi, harika. Ve uyarı yaptı. Dedi ki işte sadece sabahları Noel Baba kıyafeti giyebilirsiniz ve Noel Baba kıyafeti giyen kişilere yaklaşmayın. İki uyarıda bulundular. Aslında üçlü üçüncüsünü hiç okuyamadım bile. E şartelimi atmış benim, nasıl atabilir ki şartelim? Açtım an başıma bir şey gelecek. Hadi açsana oğlum, niye bek... Ben tıklayacağım değil mi? Ha bir de belli bir sıraya göre mi açmam gerekiyor?
üç ananı. bir iki üç dört. Bum. Tamam. Arkamda Noel Baba var. yüzde yüz eminim. Aslında yüzde seksen eminim. Karanlığa girmem gerekiyor mu gerçekten ya? Bunun üstüne bir de Noel Baba saldırısına uğrarsam benim için hiç hoş, hiç, hiç hoş bir gün olmayacak. Ha, fotoğrafını çekip Instagram'da paylaşacağım. Bakın arkadaşlar, Noel ağacım. Arkadaşlar bacamdan Noel Baba geldi. Çok saçma ve absürt bir sahneydi. Bunu yaşamam gerekiyor muydu? Ha, benim bana son söylemesi gereken şey de şeymiş. Bacalarınızı tahta döşeyin ki içeri giremesin. Ama o son mesajı veremeden elektrikler gitti. Çok derin bir oyundu gerçekten. Harika bir sinema. Sine, harika, harika. Muhtemelen üçüncü oyun benim favorim olacak ama şu an dördüncü oyundayız. Santy is Home. Yani Noel Baba eve geldi. Bu kadar. Başka bir şey bilmeme gerek yok çünkü sekiz tane oyun var. Hepsini bilemem dostum. iki bin iki gece bir ve kapım çalıyor. Geliyorum, geliyorum. Ah, çok erken Zoe. Gecenin biri nasıl çok erken oluyor? Çok geç demen lazım değil mi? Merhaba anne. Noel Baba evimize geldi ve ben onu gördüm. Beni güzel bir geziye çıkaracak. Noel Baba geri geldiği zaman bir hediye istiyor. İşte bu istek listesi. Noel Baba diyor ki eğer annen polisi ararsa beni sonsuza dek kaçıracak. <laughs> Ne? Çok heyecanlıyım onunla gitmek için. Endişelenme anne. Yarın geleceğim. Bye Zoe. Not. Noel Baba her zaman izliyor. Harika. Zoe bu ne tatlım? Zoe? İlk önce bu notun geldiği yeri takip etmeliyim. Zoe'nin odası. Allah kahretsin. Ama kapıda önce kapıyı çal yazıyordu. Knock first diyor. Please diyor. Çizime bak. Zoe Barney'nin maceraları. yirmi bir Aralık Cumartesi. Eve yürürken Noel Baba benimle karşılaştı. Bana evimin nerede olduğunu sordu ki hediye getirebilsin. Ona evimin yerini söyledim. Çok heyecanlıyım. <laughs> Sen heyecanlı falan değilsin. Sen geri zekalı. bir Aralık Pazar günü. Eve gidiyordum. Gerçek Noel Baba ile karşılaştım. Ona selam verdim. Bana iyi biri olduğumu söyledi. Bana hediye verdi. Gerçek Noel Baba. Mahallenin sapık ayyaşı Noel Baba kıyafeti giymiş ve kızımı kaçırmış büyük ihtimal. Olan bu. Noel Baba'nın istek listesi. Bunları vermezsem kızımı geri vermezmiş. Kurabiye, ılık süt, şeker, zil ve çorap. Yani ne bu, hapishane çamaşır listesi mi verdin sen bana? Bu ne abi?
What the fuck?
Tamam, ilkini bulduk. Cookie mix'i buldum. <laughs> İçine zehir atayım da gebersin. Tamam şimdi bak bak Noel Baba'yı ne yapacağım şimdi? Noel Baba'yı mal edeceğim. Tamam, bunun içine koymam gerekiyor malzemeleri. Dostum Noel Baba buna bayılacak. Hayır ya. Tamam, buna koyayım bari. Tamam, bu hazır. Süt niyetine zehir içireceğim yani, anladın? Anlayan anladı. Süte ihtiyacım var. Sütü de koyacağım ve Noel Baba'ya vereceğim bunu. Noel Baba'nın yüzünde epik bir ifade oluşacak. Bir de ısıtalım bunu. Şunu da pişirelim. Noel Baba buna bayılacak dostum.
Tamam, geriye kalan dört eşyayı da koymam gerekiyor. Bunlar bunlar. Tamam, şimdi oluyor. Orada bunu koyayım. Çorap nerede? Ben çorabı kaçırdım ama çorabı bulamayacağım. Kapının geçen gece kilitli olduğunu yüzde yüz eminim. Biri içeri girmiş olmalı. Oh God, Zoe. Oh my God. Oh. Elimde, elimde fare zehriyle yakalandım. Ne oldu Noel Baba ya? Bir şey mi aldı? Bir şey mi aldı Noel Baba? Abi çoraplar, çoraplar nerede? Çorap kirli sepetinden mi vereceğim? Nereden vereceğim? Her seferinde yapacağım mı abi bunu? Allah Allah. Her seferinde yapacağım mı gerçekten? Kaç kere daha yapacağım bunu acaba, çok merak ediyorum. Tamam, bunu da koyduğum zaman tüm hediyeleri vermiş olacağım. Ve Noel Baba sütü içtiği zaman yüzünde çok epik bir ifade olacak. yirmi beş Aralık iki bin iki. Gece üç. Polisler gelip bana ne yaptın sen diye tutuklayacak beni. Zoe, bu sen misin? İnşallah Zoe'ye içirmemiştir o sütü. Şeeş! Niye böyle duruyor bu? Zoe. Oh bebeğim. Merhaba anne. Tanrı'ya şükür iyisin. Senin hakkında çok endişelenmiştim. İyi olacağımı söylemiştim anne. Santa bana iyi baktı. Senin hazırladığın hediyeyi gördü. O kadar beğendi ki uyuyakaldı. Eminim uyuyakalmıştır. <laughs> Oh my god Zoe. Bir dahaki sefere lütfen yabancıları takip etme. Özellikle de evimize girdikleri zaman. Anne? Evet. Santa ne zaman uyanacak? <laughs> Sanmıyorum. Kaçırılma vakası anne tarafından önlendi. <gasps> Take this fucking day!
Ho ho ho. Yeni yılın kutlu olsun. Beşinci oyuna geçiyoruz. Niye böyle konuşuyorum bilmiyorum.
Beşinci oyunumuz. Tornuktu. Diyeceklerim bu kadar. Daha ne dememi bekliyorsun? Ne dememi? Fırtınalı, karlı bir gece. Kendini uyuyamayan bir halde buluyorsun. Garip bir hisle uyanık kalıyorsun. Annen hızlıca uyuyakaldığı için içeriye yatmaya karar veriyorsun. Yapacak bir şey olmadığı için eski bir kitap okumaya başlıyorsun. Ee, ne anlattın sen bana şimdi? Bomboş bir şey anlattın sen bana. Ha, kitap bu. Devamı oyunda. Tamam. Tornuktu, şeytani bir yaratık. Alaskan folkloruna ait bir şeytani yaratık. Yani Alaska, Alaskalılar inanıyormuş bu yaratığa. Fiziksel formu insana benzeyen özelliklere sahip. Kafasında rengeyi kafası var ama insan dişleri. Bunu kim görmüş de böyle tarif etmiş Allah aşkına ya. Oo. İnsan dişleri diş yerinde değilmiş. Suratını kaplıyormuş. Çok garip. İnsan vücudu var ama çok uzun. İnsan vücudu varmış ama bacakları toynaklıymış. Yani şeydeki gibi. Percy Jackson'daki siyahi adam var ya, ayakları şeydi böyle keçi gibiydi. Onun gibiymiş herhalde. Efsanelere göre çok uzun olduğu söyleniyor. Ve insan gibi yürüyebiliyor. Ve işine geldiği zaman da geyik gibi seke seke hızlı hızlı gidebiliyormuş. Neredeyse uçuyormuş yani, o kadar hızlı gidiyormuş. Ben bunu neden okudum şu an? Evime bam diye dalacak değil mi o geyik? Tam buradan gelmez. Yeterince büyük değil orası. İkinci bir bacadan gelen yaratık vakası yaşamak istemiyorum lütfen.
Ne oluyor? Kitap okumaya devam mı edeceğim? Tornuktu söylenene göre Kasım ve Ocak ayları arasında gözüküyor. Bu nasıl bir şey oğlum ya? Ha, Polar Night denilen bir tarihte oluyormuş Alaska'daki. Çok karanlık oluyormuş hava. İnanılıyor ki Tornuktu bu ayların dışında başka bir ayda saldıramıyor. Çünkü güneş onu güçsüz hale getiriyor. Polar Night başladığı anda Tornuktu ortaya çıkıyor. Açlıktan kudurmuş bir şekilde. Ev, milletin evlerine girip onları yemeye başlıyor. İnanılıyor ki Tornuktu böyle toplu mahallelere değil de ayrı yerlere yapılan evlere saldırıyormuş. Yani benim evim olduğu gibi. Ve şu an kapımdan açılma sesi geliyor. Allah kahretsin. <laughs> Merhaba Tornuktu. Ben sekiz yaşında küçük bir veledim. Keyfe baksana, geliyor kapıyı açıyor beyefendi. Bu ne? Bu ne oğlum? Niye kapımın önünde ağlayan bebek şeyi var? Tornuktu lore'unda devam etmek istiyorum abi. Çok merak ediyorum şu an. Evet, harika. Ölü birinin yüzüne ait kardan adamlar gördüğünüzde onun geldiğini işaret eder. İnsan cesedi gibi kokarlar. İnanılıyor ki Tornuktu saldırmadan önce evinizin etrafını böyle figürler sarmaya başlar. İkinci bir işaret ise garip hissetmek. Yani benim hissettiğim gibi uyuyamamışım ya ben. Arkamdan döndüğümde önüme çıkacak değil mi? Abi bir dakika, lore beni çağırıyor. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, buradan gelmez. Yeterince büyük değil orası. Lütfen, lütfen ikinci vaka yaşamayayım abi. Bu neydi? <laughs> Ve Tornuktu fürden, yani ne denir buna? Hayvanların dışındaki şey, tüylerden yapılmış bir çanta taşıyormuş. Onunla saldırdığı evlerdeki çocukları çalıyormuş. The fuck? Çocukları nereye götürdüğü asla bilinmiyor. Bazılarının söylediğine göre onların ruhunu yiyip ölümsüz oluyor. Bazıları da onun yanında tutup diğer yıla kadar yediğini söylüyor. İkisi de birbirinden kötü. O Tornuktu'yu var ya bak, bu geyik kılıklıyı. Gelsin evime. Teki tek de o kadar rahat alırım ki. Çünkü benim çatım bir metre dostum. Ve eminim ki bu dev yaratık benim evimin içinde yürüyemez. Özür dilerim. Özür dilerim, lafımı geri alıyorum. Annem yiyecek. Evet, annem keyifli keyifli. Oh. Oh, afiyet olsun. İnanılıyor ki Tornuktu'nun ölmesinin tek sebebi açlıktan olabilir. Yani yeni bir ev buldukça onu durduracak hiçbir şey yok. Hell nah. Bakalım ne zaman saldıracak bana. Ho, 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 ho. Annemin suratıydı. Oo. Oo. Koşuyor, bir şey koşuyor. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Görüntüsel olarak değil ama hikayesi olarak gerçekten güzeldi oyun. Beğendim. Abi oyunlar o kadar kötü değil. Ben hiç sıkıldığımı hissetmiyorum şu an. Ve altıncı oyundayız. The Christmas Incident. Yılbaşı vakası, yılbaşı olayı. Ve oyunun fotoğrafından gördüğüm kadarıyla şatoda yaşıyorum ve kafamı çok yavaş çeviriyorum. Gereksiz yavaş. Abi bir şey sormak istiyorum. Şu an ben nerede başladım şu an oyuna?
Tam olarak. İnşallah yerde Noel Baba yatmıyordur şu an. Aa, el feneri. Hem de yolun ortasında. Çok ilginç. Niye el feneri verdi ki? Her yer çok aydınlık. Heh, evi gördüm, tamam. Eve bak ya. Böyle ev mi olur ya? Uf. Ha, evde birileri var lan. Ben geldim. O, bir daha geri çıktım yanlışlıkla ya. Ben... Allah kahretsin. Tabii ki de radyodan geliyormuş. Abi her odaya ben böyle ışınlanarak mı gireceğim ya? Bu ne saçma salak bir ayna oğlum. Kendimi işerken mi izleyeceğim bunu? <laughs> Amacı ne bunun? Harika. Gerçekten harika. Her şey çok normal gidiyordu. Ne? Noel ağacının altında seni bekleyen bir hediye var. Allah Allah. Evimde tülü... Yeter artık. Noel Baba'dan nefret ediyorum. Yeter. Yeter. Bakalım Noel Baba bana ne hediye bırakmış. The fuck? Her E'ye bastığımda karı gülüyor bir tane. Ben bayağı paranormal salak saçma bir oyunun içine düştüm. Geldim. Geldim. What the fuck? Abi evimin içinde böyle olmuş, böyle bir şey olması mümkün değil. Ve galiba burası benim jumpscare yediğim yer olabilir. Evet, hissediyorum. Burası benim jumpscare yiyeceğim yer. İliklerime kadar hissedebiliyorum. Ve artık kulağıma ağlayıp durma aptal karı. Ben nereye geldim? Şu an kulaklığımı bilgisayara doğru fırla... Yedinci oyunumuz Gingerdead Man. Niye dead lan bu? Normalde gingerbread oluyor yani. Zencefilli ekmekli adam. Yani yenebilen kurabiyemsi. Indie korku oyunları çok ilginç olabiliyor abi. Bu ilk açtığım oyundaki şarkı değil mi? Hani loop olan. Loop'a saracak mı? Allah kahretsin. <laughs> Yanıp sönen ışıklı nesnelerle E'ye basarak etkileşime geçebilirsin. Ne oluyor? <laughs> Gingerbread Man yapma zamanı. Oha lan, direkt yaptım. Niye her şeyi basılı tutmam gerekiyor ya? Tamam, şimdi Noel ağacını dekore etme zamanı. Yanıp sönen ışıklar. Böyle olması güzel olmuş. Bak etrafta salak salak aramıyorum. Fire Force izliyormuş gibi hissediyorum şu an abi. Ses efektlerine bak. Gitmiş. Ama nereye gitti ki? Hayır. Ah, duruyor tam yerde. Şimdi bunu süsleyeceğim. Şimdi süt. Ha, bunu Santa'ya süs şey olarak hediye olarak bırakmışım. Sütün yanına bırakacağım bunu. Ve Santa'ya hediye olacak. Ha, bu yılbaşı geleneği. Yılbaşında Noel Baba geleceği için Santa eve geliyor. Şeyin, Noel ağacının yanına bir ılık süt bir de kurabiye falan bırakıyorlar. Noel Baba gelince yiyor, hediye bırakıyor. Ya, yersen. Ben mi içeceğim bunu abi? Ben niye ben içiyorum? Ha, ben Noel Baba'yım şu an. Sadece süt mü? Bu çok üzücü. Hediyeyi bırakıyorum. Gidiyorum.